Ergen'in ayrıldığı eşi Erhan Çelik'e platonik olarak aşk yaşadığı iddia edilen Ece Erken evlenmek için nasıl can atıyor? Şimdi Ece Erken'le yapılan o kahkaha dolu çok özel röportaj geliyor.
Yağmur bile tek değil.
Önce oğluyla karın keyfini çıkardı.
De bakayım. Hop. Hoppa.
Sonra eski eşini yerden yere vurdu.
Allah herkese vicdan vermiyor. Anne yoksunluğu diye bir hastalık var ama baba yoksunluğu diye bir hastalık yok.
Daha sonra kendi kendini ele verdi.
Ne? Ne? Söyle. Hangi, belki sormayacaktım, ben aklına getirdim. Hangi yazı?
Kendi kendine malzeme veriyor.
Tabii değil mi?
En sonunda yeniden evleneceğini itiraf etti.
Yani tabii ki istiyorum. Neden olmasın?
Ece Erken'le yapılan kahkaha dolu çok özel sohbet kaçmaz.
İşte nerem? Pörs. <laughs> Sen direkt kara karşı arkana dönmüşsün. <laughs> Bütün her şeyi ben alıyorum.
Sohbeti eğlenceye çevirdi.
İşte bu yüzyılın en büyük buluşması.
Biz Hasan Kocabıyık, Yağan Kar'a rağmen Ece Erken oğlu Eymen ve annesi Nurhan Hanım'la buluşuyor.
Anne. Ha, annem. Ne var? Kamerayı mı istiyorsun? Gelsin mi kamera buraya?
Hatta mikrofonu da size
Gelsin kamera buraya. Kamera gelsin mi annem?
Abi de.
Bak ezan, Eymen ezan okunuyor. Ezan okunurken ne yapacağız? Amin. De bakayım. Hop. Hoppa.
Minik Eymen'e karda yürümek zordur diyoruz. Ece Erkense kar yağışından sitem ediyor.
Kar mı yağıyor anneanne? Söyle abiye kar, kar yağıyor,
yağıyor Eymen.
Eymen merhaba, nasılsın?
İyiyim de, iyiyim. Bak annenin her yeri kar oldu. Annenin her yeri kar oldu, gördün mü?
O da gitmek istemiyor. Çok seviyor karı Eymen.
Öyle mi?
Ay,
evet.
Eymen karı çok seviyor musun?
Eve gidelim mi anneanne? Eve gidelim mi? No.
No.
No, sessiz no.
Ece Hanım, oğlunuz yabancı dil konuşuyor. Yanlış duymadık değil mi?
Evet evet, İngilizcesi de var, Türkçesi de var. Şey da, dadımız İngiliz. Yani Filipinli daha doğrusu İngilizce konuşuyor. Oradan da kapıyor. Zaten üç yaşına kadar ne verirsen yutuyor biliyorsun çocuk yani. E, o yüzden önemli hani keşke İspanyolca konuşan biri de olsa onu da alsa. <laughs> Ama şu an iki dil.
Büyüyünce İspanyolcayı da öğrenir. Nurhan Hanım'a Ece Erken nasıl bir anne diye sormadan edemiyoruz.
Ece Erken nasıl bir anne?
Süper. Hiç ümit etmediğim şekilde. Yani hiç beklemiyordum bu kadar. Ve süper bir anne. Her şeyi kendi yapıyor. Her şeyi. Ben de yanındayım tabii, çok seviyorum. Ama her şeyi kendi yapıyor.
Yağan lapa lapa kar yüzünden Eymen'le anneannesi yanımızdan uzaklaşıyor. Ece Hanımsa oğlunun uyku saati geldiğinden emin konuşuyor.
Bye bye.
Eymen.
Eymen çıktı oraya. Aktı orada.
Ay yerim ben onu.
Evet, Eymen'i gönderdik.
Ay Eymen'i gönderdik aynen çünkü uyku vakti. Ben her şeyi vaktinde yapma, bir de o konuda titizim biraz galiba. Mesela eğer bir de zorlanıyoruz, zor şartlarda röportaj yapıyoruz, kusura bakmayın. <laughs>
Ece Erken muhabirimizin kendisine tuzak kurduğunu düşünerek açısını değiştiriyor.
Bir şey söyleyeceğim Hasan, sen direkt kara karşı arkana dönmüşsün. <laughs> Bütün her şeyi ben alıyorum. Biraz sen ya çek kardan.
Olur. Benim zaten halim ortada. Şu anda ne zor şartlar altında röportaj yaptığımızı.
<laughs> Evet.
Konu tekrar minik Eymen'e geliyor. Güzel sunucu oğluyla ilgili kariyer planlaması yapmadığını belirtiyor. Ondan bir tek şey bekliyor. O da ne mi dersiniz?
Güzel bir anne olayım, ona güzel bir e, arkadaşlık edeyim bu hayat yolunda. Ondan sonra o hani onu böyle bir dimdik hale getireyim, o kendi kararlarını kendi versin. Hani hiç annesi, anneci olmasın yani. Ben istiyorum ki tamam bana bağlı olsun ama bağımlı olmasın.
Ece Erken manidar sözlerle oğlunun babası Serkan Uçar'a sitem etmeyi de ihmal etmiyor.
Allah herkese vicdan vermiyor. Onu da söyle, söylemeye gerek yok. O yüzden o konu hakkında hiç konuşmak istemiyorum. Anne yoksunluğu diye bir hastalık var ama baba yoksunluğu diye bir hastalık yok. Allah kimseyi tabii ki babasız da bırakmasın ama önce annesiz bırakmasın. Çok önemli.
Güzel sunucu ikinci kez evlenmek ve oğluna kardeş yapmak için adeta can atıyor.
Evliliğiniz bizim için sürpriz oldu. Tekrar bir evlilik daha olur mu? Sonuçta hala genç,
İstiyorum ya. Teşekkür ederim. Genç dinamiyim ama <laughs> ya iki yıldır yok.
güzel.
Vallahi iki yıldır yok. Ee, yani tabii ki istiyorum. Neden olmasın?
Ece Hanım hamilelik döneminde yaşadıklarını anlatırken tabiri caizse gözlerinin içi gülüyor.
Hem Eymen'e güzel bir abilik yapacak, hem bana hayat arkadaşı olacak, ee, bir erkek arkadaşım olsun isterim yani.
Eymen'e kardeş.
İstiyorum, çok istiyorum. Ha, ya eskiden böyle hamile kaldığım fotoğraflara bakıyorum işte böyle karnım şiş kiloları almışım vesaire. Hani onun keyfi çok başka bir şey ya. O tekmeyi hissetmek. Allah herkese nasip etsin. Bana da ikinci kez nasip etsin inşallah. Bir tane kız çocuğu çok istiyorum.
Ece Hanım'ın neşeli halleri muhabirimizin dikkatinden kaçmıyor. Ece Erkense sorulacak soruyu dinlemeden muhabirimize yakayı ele veriyor.
Ama yüzünüz ayrı bir gülüyor.
Gözün önünüzde büyütün.
Ben bu sefer bu soğuğa rağmen, o kadar bekletmeme rağmen.
Yok canım, yok canım. Ben <laughs> tahmin ediyorum senin ne soracağını da.
<laughs>
Yazıyı mı soracaksın?
Evet.
Ne? Ne? Söyle. Hangi, belki sormayacaktım, ben aklına getirdim. Hangi yazı? <laughs> Evet.
İşte böyle sanatçılığa bayılıyorum. <laughs> Direkt kendi kendine malzeme veriyor.
Tabii değil mi?
Paylaştığı sözler yüzünden mesai arkadaşı Erhan Çelik'le platonik bir aşk yaşıyor iddialarını Ece Erken yalanlıyor.
Bugün çıkmış ya haber, onunla ilgili dedim herhalde soracaksın. Ben oğluma arada bir böyle, sadece oğluma da değil, genel beğendiğim sözleri de paylaşıyordum. Uzun zamandır paylaşmıyorum. Bir söz paylaştım işte.
Neydi işte öyle bir güzel gülüyor ki hani başkaları görecek diye kıskanıyorum işte başkaları görüp de aşık olacak diye. Öyle bir söz paylaştım. İnsanlar işte Ece platonik mi aşık, birisine mi aşık falan diye yorumlamışlar.
Ece Erken hayranlarının kendisini bekar görmek istemediklerinin altını çiziyor.
Bekarım. İki yıldır hayatımda kimse yok. Hani artık herkes bir şey bekliyor zaten benden. Yani artık teyzeler yazıyor yeter artık yeter aşık ol.
O derece.
Yemin ediyorum.
Hayranlarına topu atsa da Ece Erken bekar kalmaktan adeta yaka silkiyor. Hanımefendi son zamanlarda her yılbaşı gecesini Alişan'la birlikte geçirdiği için de dert yanıyor.
Hazır yılbaşı ağacının yanındayız. Yeni yıla da Kıbrıs'ta Alişan'la girdiniz.
Evet. Yeni yıl dilekleri.
Her
Beş, beş dakika. Beş dakika girebildik. <laughs> Eymen abi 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 diye izledi. Ondan sonra e, şeye gittim ya, odaya gittim. Alişan'la ayrı bir güzel, ayrı seviyorum. Her yılda zaten onunla giriyoruz maalesef. <laughs>
Pürüzsüz bir cilde sahip olan Ece Erken, estetikle ilgili bir soruya yanıt verirken kahkaha tufanı estiriyor.
dinledikçe
Estetik ihtiyacım olursa yaparım tabii ki, küçük dokunuşlar yapmak istiyorum yani.
mesela nerenize yaptırmak istersiniz?
İşte nerem pörs.
Yağan kar sohbeti iyice zorlaştırıyor. Ece Hanım serde televizyonculuk var dedirtircesine bir tavır takınarak röportajı sonlandırıyor.
<laughs> Kamera hala çalışıyor mu ya?
<laughs> Kamera çalışıyor.
Kara rağmen
Mikrofon bayağı bir <laughs> gidiyor.
hasar gördü valla. Artık son konuşmalarımız.
Yağmur bile tek değil.